Bu pazar günü duamız hepimizin yaralarına şifa olsun. Allah'ım, pazar sabahında sana açtık ellerimizi. Derdi olanların derdine deva, sıkıntısı olanların gönlüne ferahlık ver ya Rab. Yüreğinde gam, keder, hüzün taşıyanların kalbini sen teselli et. Sen ki her şeyin en güzelini bilensin. Sen ki kalpleri evirip çevirensin. Allah'ım, bize huzurla, sağlıkla, imanla ve sevdiklerimizle yaşamayı nasip eyle. İmanla yaşayıp imanla huzuruna dönmeyi ve cennetine ulaşmayı her birimize lütfeyle. Ya Rab, kalbimizdeki gizli duaları, gözyaşlarımızın taşıdığı arzuları da sen bilirsin Ya Rab. Dualarımızı kabul eyle. Bizi senden başkasına muhtaç etme. Amin.